Neden gıcık alıyorsun?
Ya bu adamın tipini ben. Benim kardeşim.
Ben de sana bayılıyorum.
Zorla mı beğendiriciler? Cinlerim tepeme çıkıyor ya. Ya ben nasıl sövmeyeyim şimdi ya? Bana söyle bana ya. Ya bu beni deli edecek abla ya. Süperler beni vallahi sinirlendirin bak. Oğlum bir durdur. Araya girme.
Tamam. Girmiyor şu anda.
Sen niye vermeyin benim elime bunu ya?
Teşekkür.
Şunu bir sefer dövsem hiçbir şeyim kalmayacak. Rahatlayacağım.
Ben anca ona güneş görmemiş öyle laflar sokarım da 3 gün düşünür bu ne demek istedi diye. Bak gel sen de tatlı tatlı konuş.
Konuşma lan benimle.
Ya Bir soru soracağım.
Konuşma. Sana konuşmayayım. Tatlı tatlı da konuşmayayım, acı acı da konuşmayayım.
Bir soru soracağım.
Sor lan.
Soruyorum.
Sor.
Bak bunu samimiyetimle soruyorum.
Konuşma lan.
Konuşacağım.
Ya dur bir dakika.
Ben bunu sevmedim ya.
Köyden gitti ev almış.
Tanımayayım ya. Oğlum bak gülme. Beni sinir etme lan.
Gülesim geldi.
Gülme lan. Ben konuşurken gülme.
Tamam pardon konuş.
Gülme lan. Aç şunu döveyim la valla. La gel seni bir sefer öpeyim abi. La vurun bana la. La Allah'ını seversen gel la.
Peki bir şey söyle.
Saptırma.